Tell 'em that it's my birthday. Tell 'em that it's my birthday. Tell 'em that it's my birthday when I party like that. Every night's my birthday. They don't know, so it's okay. Tell 'em that it's my birthday when I party like that. Jazz it up.
İlk olarak dudak nemlendiricimi sürüyorum. Dudağımın iyice emmesi için ilk adım bu oluyor hep. Sonra Fit Me kapatıcıyı sürüyorum yine her zamanki gibi. Yanağımda kızarık var, bir de çenemde, onları kapamak için kullanıyorum bu sefer de.
The clock is ticking, running out of time, so we should party all night. So cover your
Sonra eyeliner çekmeye çalışıyorum. Cidden olmuyor ve ben de zorlamıyorum. Bayağı denedik ama olmadı. O yüzden eyeliner çekmekten sonradan vazgeçeceğim.
You want it all. You know that I'm the girl that you should call. But when you're with me, I'll give you a taste.
Gördüğünüz gibi arkadaşım bile denedi. Gözümün içine siyah kalem çekiyorum burada.
Like it's sweet, so you can have your cake. Give you something good to celebrate. So make a wish. I'll make it like your birthday every day. I'll be your gift. Give you something good to celebrate.
Ayrıyetten bu sefer altına da sürüyorum.
Carry on, so hot and heavy till dawn.
Ve They're Real'ı sürüyorum. Gerçekten çok güzel bir maskara. Özellikle özel günlerde kesinlikle tercihim bu oluyor.
We're living the life, we're doing it right. You're never gonna be unsatisfied.
Alt kirpiklerime de hafif dokunduruyorum.
If you want it all, you know that I'm
Ve Poison Tint'i sürüyorum. Bunu normalde pek kullanmıyorum ama yanağımda hafif pembelik istiyorum. O yüzden sürüyorum ve bunu bu arada fazla bekletmemek gerekiyor, yoksa iz olarak kalıyor.
I know you like it sweet, so you can
Elbisem de pembe olduğu için dudağımda fazla pembelik istemedim. Hafif bir pembelik istedim. Bu yüzden bunu sürdüm.
have a wish. I'll make it like your birthday every day. I'll be your gift. Give you something good to celebrate.
Ve sıra saça geldi. Saçım için pek özel bir şey yapmadım. Bir taraftan aldım ve tel tokayla tutturdum. Çok basit bir şey olmasına rağmen bence çok hoş bir şey. Yani eğer siz de bu tarz modellerden hoşlanıyorsanız bunu deneyin. Gerçi muhtemelen denemişsinizdir. Bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Make it like your birthday every day. I know you like it sweet, so